Tamam tamam tamam, kavga edin şimdi.
Ha, açsana lan sesini gel.
Hayda.
Oyda.
Eren babuş adeta aman vermiyorum yoksa.
Yoksa.
Adeta bir makina mı yoksa?
Kaçao.
Oğlum bak bu fotoyu her yere yayarım lan, her yere bak, her yere, tamam mı?
Ciao.
Ben anlıyor musun lan? Bak tutacaksın, oturacaksın yerine lan.
Oy onun ne Oy Eren ne diyor?
Tamam mı? Çocuğu senin.
Oy. Duyuyor musun Melih? Ya.
Oy!
Çok ne diyor?
Tamam mı?
Oğlum Enes konuşamıyor bile.
He, hiçbir şey yapamazsın, hiçbir şey yapamazsın.
Enes sesini çıkartamıyor.
Ha, ezik, daha sesini
Enes
Tabii.
açamıyorsun lan sen. Sesini açamıyorsun.
Oy oy oy.
Bacılı o.
He, daha sesini açamıyorsun lan.
Oy.
Sesini açamıyorsun. Böyle ancak klavye bebesi.
Adeta bir
Oy oy oy.
He?
makina.
Gelsene oğlum.
Söğüş makinesi söğüş.
Eren
<laughs>
<laughs> Jet Eren diye boşuna demiyoruz işte.
Eren yavaş.
Uy ne dedi?
Bak böyle, böyle bak
Senin içine sıçacak
Ay.
böyle.
ses mi açayım dedi.
Serisinden.
Eren ne diyor? Ben olsam senin yerinde böyle şey etmezdim.
Enes'ini annesini şey.
Tabii oğlum lan. Şu an içimde. Tamam mı? Dedim böyle.
Oy!
Ay.
Oy oy oy.
Tamam.
<laughs> Eren niye kapatıp duruyor mikrofonu? <laughs>
Eren çok kötü hamleler yapıyor ve
Bak. Bak. <laughs> Annene çakmak kız çektiririm çocuk.
Oy.
Ay. Sulu çiş.
Hayda.
çok ağır laflar söylüyor.
Birazcık ağır olmuş olabilir Enes'cim. Hayda.
Sulu çiş mi ne ya adeta?
Adeta bir makina.
Bak 2 dakika rol oynayalım dedik. Melih kardeşime karışmışsın bak. Etme
Oy bana da
Tabii
beni.
karıştı, bana da
evet.
Tamam mı?
karıştı, bana da karıştı.
Ben kayım yazıyor telefonda da.
Sen karışamazsın lan burada. He? Burada gelirleri yok, yer yok, tamam mı?
Oy.
Sırf annen istedi diye alır.
LGBT eceleri var.
Oy. Çek git. Oy.
Tamam mı?
Oy ne diyor? Onun sikeyim.
He?
Omuzar.
Ağlak kuyu.
Omuzba.
Lan Türkçe konuş lan Türkçe.
Kuan.
İmam Hatipli.
<laughs> İmam Hatipli.
İmam Hatipli.
Defol git kuyut lan. Kuyut lan. Hadi lan.
Oğlum Eren Babuş çok çok ağır laflar ediyor bu arada.
Lan hiçbir şey yapamazsın lan.
Ağır geliyor, ağır geldi.
Ağır ağır.
Ağır işte.
Ay!
Hadi hadi. İmam Hatip'liye bak sen.
Oy.
He?
SS S S S S S S S.
He? Hı? Bu arada SS ben bunu davet edeceğim.
Ben
Ben de davet ediyorum bu arada.
Ablam aşkıma söyleyeyim.
ben Cimere gidiyorum.
Ben de devam ediyorum bu arada. Devamını da getiremiyor ya.
Tamam. Aynen aynen aynen. Götüremiyor. Hadi geçsene onun devamını.
Hop SS hop.
<laughs>
Enes adeta yerin dibine girdi
Git ya.
Evet, adeta bir
usta.
Enes adeta İmam Hatipli oldum.
türeme olmuş.
Allah'a söylüyorum
Enes var ya Enes.
Adeta bir Gökhan'ın türemesi
ya.
2020 türemesi ya
olmuş.
Aa.
Enes.
Adeta Gökhan'ın türemesi ya.
2020 türemesi bu Enes.
Oy ne diyor?
Ha.
Vay.
Ne?
Ay sana laf soktu. Eren
Gökhan'a laf
Sen nereye
sıra.
geldi.
kullanıyorsun lan bu uygulamayı
No.
Sıra sende.
sen?
Eren'im sen beni savun kardeşim, ben şu an hiç müsait değilim.
Sen sıra sende.
Tamam mı? Bak Gökhan kardeşimle doğru konuşacaksın.
Aa,
Burada bayanlar da var kardeşim.
Ay.
aa. <laughs> Ahmet var, Ahmet var.
Aşağı annen çekiyor. Hadi bakayım.
Oy.
Ay.
Adeta bir makina.
Aman vermiyor.
Eren duyargı makine hocam.
Bu arada ezikler sabitlenenleri siler yani. Evet.
Bence Enes sussun bay bay.
Jet gibiyim jet. Enes jet gibi dikkat et bak.
Sabitlenen mesajları ancak ezikler siler. Hadi. Ananımı sikiyorum. Mice bağırıyor.
Oy. Oy.
Ay Eren.
Oy.
Eren ne dedi sana?
Kanka sana dedi ya.
<laughs>
Ya sesini bile açamıyor ezik. Mike bağırsak ne olacak lan?
Oy.
Ay.
Ay.
<laughs> Oğlum.
Haklı bu arada.
Böyle adam olacaksın lan, diz çökeceksin diz.
Harbi. Oy.
Bizim türememizsin lan sen.
Rap diyor.
Bizim yaptığımız şeyleri yapan ucubesin lan sen.
Oy oy oy. Türememsin lan.
Ne?
Oy.
Herkesin türemesi var burada.
Türememsin oğlum.
Mic bağırmak.
Mik bağırmak korkaklıktır.
Aa, korkaklık diyor.
Mic bağırmak.
Mikrofon
Enes Türkçe.
Hiç bağırma.
açmamak en büyük korkaklık, tamam mı?
Bana ney? Bana ney?
Nihat VS'ye geldim. Bana ne sana ne düneyin. Bum.
Bum.
Belki de Bum.
Bum.
Bu Eren.
Bum bum Eren.
Hadi oğlum hiçbir şey yapamazsın lan. <laughs> Şey.
Ay.
<laughs>
<laughs> İmam Hatipli Enes.
Gel lan kardeş. Gel lan Adıyaman'a kardeş. Kardeş Adıyaman'a gel. Seni bir tokatlayayım.
Keleşim var. Döverim. Komandoluyum.
Keleşim var Mert Mert.
He dur oydu.
Olsun, sıkıntı yok kardeşim.
Neyse kapatıyorum videoyu. Bir şey diyorsunuz mu?
Yine uydu uydu.
Mikrofon osururum, yine sesini çıkaramazsın lan Enes.
Ha? Oy.
Yine.
<laughs>
Ay.
Tamam mı?
Yalnız Enes.
He? Anladın mı?
Oğlum ben Enes olsaydım bu lafların ağzında kalacağıma gider tırın altında
Geri bak sen oğlum. Tamam mı?
Kalırdım çünkü benden mallar da
kalırdım yani.
Ha, o
var.
Oy.
zaten. Neyse ben demeyeyim.
Oy oy oy.
Laf
Nenemin.
Ne dedi o diyor.
koydu arada sen sadece sus.
Kardeşim bunlar senin anlayabileceğin şeyler değil.
Tabii ZKYS.
İmam
En iyi İmam Hatip
Ay!
Hatiplisin çünkü.
Lisesi okumuşsun.
Oy.
Oy.
He. He.
Ya.
Aa, hot diyoruz sıcak diyor bize.
Adeta bir mizahşörüz ya.
Mert bacı.
İlkokul İngilizcesiyle gelip bize şey
Mert ne alaka lan?
Mert.
Mert
yapmaya çalışıyor.
Mert ne alaka oğlum?
He, en güzel resmi Mert yaptı.
Kanka Enes Türk iş.
<laughs>
<laughs> Am Amıgı boşaldık.
Baksana ezik daha Türkçe bilmiyor. Kimin adı ne onu bile bilmiyor. Atın şunu ya.
Harbi lan.
Allah ya.
Neyse
Allah
İmam Hatip'te Türkçe dersi yok
kapatıyorum.
Allah.
mudur yoksa?
Kapatıyorum videoyu. Bir şey diyorsunuz mu?
Ben de kapatıyorum. 5 dakika olmuş.
He.
Ne diyorsun usta?
Usta.
<laughs>
Enes uy.
Eren Babuş arabaya giriyor.
Eren Babus son bir sizler söyle.
Eren kapanış yap.
Ne diyorum?
Kapanış yap.
Bugünden sonra Enes köpeği bize diz çöküyor.